Saçım sakalım birbirine girmiş. Satamın kuyudan çıkmış hali gibiyim. Ye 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 ye. Yarın sabah ilk işim tıraşa gitmek, kaşlarımı aldırmak, saçımı kestirmek. Sonra hemen hamama gideceğim. Bir kese istiyorum. Burada yağlandım hep güneş yağı sürmekten. Allah sen bilirsin ya Rabbi. Sonra akşam neredeyim? Metro Vay AVM'deyim efendim. Akşam 7'de orada buluşacağız. Sizin karşınıza şöyle güzel bakımlı bakımlı geleyim. Bir haftadır akrabalarımlayım. Mükemmel akrabalarım diyecektim. Aynen. Yengem oradan bak çünkü. Depresyonum tetiklendi. Sizinle birlikte buluşup böyle bir stresimi atmak istiyorum. 2 gün daha kalırsak katil olacağız birbirimizden. Bak Allah'ım güneşliklerini taktı, bizimle muhatap olmuyor şu anda. O bir tingi geldi. Annem desen Banu Alkan şapkasını takmış, havuzun kenarına çekilmiş. Yine bir hortum ellerinde bizimkilerin.
Kız sen söyleyince biz bir şey demiyoruz da.
Ben bile bile kalkmıyorum. Ben geldiğimden beri sizi sinir edecek bir şey
Sen kız bile bile kalkıyorsun değil mi?
Şu an bütün aklım nerede biliyor musunuz? Evdeki dolapta. Niye? Çünkü bütün kışlıklarım duruyor. Gocuklarım, motkomerlerim, mintanlarım hepsi dolapta. Onlar kalkacak, yazlıklar bazanın altından çıkacak. Onlar yıkanacak, tekrar ütülenecek. Ev gitti yavrum. Bütün işim var. Ama önce pazar gün... Aslında cumartesi günü nişandan geleceğiz ya. Cumartesi günü nişandan gelince ben yazdıklarımı yerleştireyim, kışlıklarımı kaldırayım. Çünkü pazar günü sabah yengemin evini temizlemeye gideceğiz. Çünkü biraz daha Selma Hanım'la birlikte otururlarsa cinayet çıkacak. O yüzden pazar günü yerleştirmemiz lazım. Ben şimdi yazdıkları yıkayıp ütüleyip bazanın altına koymuştum. Onları tekrar çıkacağım, tekrar yıkayacağım, tekrar ütüleyeceğim. Çünkü onların hepsi baza koktu. Yengeme göre beni deli dürtmüş ama baza kokuyor onlar.
Baza ne kokuyor oğlum? Baza ne kokabilir?
12 parfüm aslında hepsinin için çamaşır parfümü var biliyor musun?
Daha ne?
O 12 aydır onlar bazanın altında.
Ama sen kafayı yemişsin.
Ve günlenmişler. Allah benim kafayı yemiş şimdi herkese nasip etsin. Kız ben ne kadar marifetli, ne kadar akıllı bir adamım. Dolapta börekten kalma bir kutu süt vardı. Dedim şimdi bunu götürsek götüremeyiz. Dünkü helvadan da şerbet atmıştı. Sütünden şerbete karıştırdım. İçine de biraz pirinç attım. Al sana mis gibi sütlaç. Şimdi giderken yeriz. Ya el eliyle mal sahibi olur mu? İyi gidi kızım. Benim anneannem artan pilavdan yayla çorbası yapardı. Ya. Taştan artmaz dişten artar diye boşuna dememişler. Ne. Evet, sütlacım pişti. Gayet de leziz oldu. Kerem'le Atakan dışarı yemek almaya gittiler. Bugün yemek pişirmeyelim dedik. Son gün artık. Şimdi size çıkmadan şöyle kısaca kaldığımız villayla alakalı bilgi vermek istiyorum. Bu sadece sitedeki villalardan bir tanesi. Geçen sefer gittiğimiz daha villada daha farklıydı. Sitede birçok villa var. Bütçenize göre, kişi sayısına göre. İşte yukarıda yatak odası değişiyor, ebeveyn banyosu sayısı değişiyor. Bu arada Kadir Ezildi'den gelenlere tabii ki bir indirim uygulanacak, bilginiz olsun.
Kalabalık gelebilirsiniz, iki aile gelebilirsiniz, ne bileyim işte kuzenler gelebilirsiniz, komşular gelebilirsiniz. Bütçenize göre, kalabalığınıza göre aşağıdaki siteden istediğiniz villayı seçebiliyorsunuz. Ondan sonra zaten içeride yataklı, nevresim, çarşaflı, buzdolabı, çamaşır makinesi, ütü, ütü masası ne ararsanız var. Siz sadece valizinizi alın gelin. En güzel yanı rahatça gülebiliyorsunuz, halay çekebiliyorsunuz, gece yarılarına kadar oturabiliyorsunuz. Hani en azından size ait bir mekan oluyor. O yüzden linkten siz de istediğiniz villayı bütçenize göre seçebilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, bu akşamki yemeğimiz de döner ekmek efendim. Bu akşam hanımefendi yemek yapmasın, yorulmasın dedik. O yüzden.
Et kalmadı, bir şey kalmadı. Neyle yemek yapabilirdim sana?
<laughs> Ah gidi babaannem, yokluğundan neler pişirirdi ya. Eski kadınlardan.
Yokluğundan ne bulacaktın, ne taş mı?
Eski kadınlardan kalmadı.
Sanki taş pişirecek kadın.
Etsiz yemek yapamıyor gö. Et kalmadı.
Ben etsiz yapamam bir şey.
Ay. Bu arada az önce villa sahipleri geldiler bizi uğurlamaya.
Okulda marketteyim.
Ondan sonra dediler ki Kadir Bey düğüne gelemiyoruz, biz çalışıyoruz. Sağ olsunlar bir yarım altın getirmişler. Keselerine bereket. Dedim ki akrabalarının yanında vermeyin. Gözleri kalır, bir şey olur Allah.
Aslında onu bana getirmiş aslında biri.
Ha, ne diye? Ay çiçeğim ortak oldu mu? Altınıma da ortak oluyor. Buradan yine teşekkür ediyorum kendilerine. Düğüne de davet etmiştim ama tabii onlar bu yaz tatilinde burada çalıştıkları için teşekkür ediyorum. Bir sütlaç yapmışım, efsane olmuş. Bir tası bitirdim, ikinci yemeğe gidiyorum. Allah'ım bir insanın eli bu kadar mı marifetli olur? Bak. İstanbul'a dönünce diyete kaldığım yerden devam. Nasıl olmuş ama?
Çok güzel olmuş.
Mükemmel, mükemmel. Bir tanem.
Eline koluna sağlık.
İstanbul'a gidince açlık grevine gireceğim. Bakar, ben biraz da şey seviyorum arkadaşlar. Pirincini böyle biraz bol seviyorum.
Çiğ de mi seviyorsun?
Muhallebi sevmiyorum. İçinde böyle pirinci bol olacak. Pilav gibi seviyorum ben. Anacığım problem şurada. Onlar beni bırakmıyor. Onlar. Onlar beni bir bıraksalar belki ben uzaklaşacağım. Belki... <laughs> Ay, bak.
Yalan söylediğin nereden belli? Bak Allah öyle eder.
Onlar beni bir bıraksalar belki ben başka yerlere gideceğim. Başka diyarlara gideceğim ama onlar beni bırakmıyor. Anladın mı? Problem burada. Benim onlara bırakmamam değil. Biri yazmış ki Kadir Bey ne kadar güzel şöhret oldunuz, yine de akrabalarınızdan ayrılmıyorsunuz. Konu bambaşka. Evet arkadaşlar, 5 günlük tatilimizin sonuna geldik efendim. Kah birbirimizi yedik, kah arkamızdan konuştuk, kah saç başa girdik, kah eğlendik, kah güldük, kah da nereden buraya geldim sizinle dercesine güzel bir hafta geçirdik.
Kah hiçbir şey olmadı.
<laughs>
Yalan.
Ve şimdi bu 5 günün şerefine alkışlarla pastamızı kesiyoruz. Ha, seneye görüşmemek dileğiyle. Allah'ım ne olur.
Estağfurullah. Ulan.
Seneye ayrı bir tek başıma kafamı dinlemek istiyorum. Bir tanelerim o arada pasta da gerçekten çok güzelmiş.
He, sanki kapını.
Villa Reyon'una teşekkür ediyoruz. Az önce de 4 tane hanımefendi geldi. Kapıda resim çekti. Onlar da pasta almışlar. Dedim ki abla yola gideceğiz. Kız ziyan olur, siz bunu götürün. Bu kadar da düşünceliyim. Canlarım benim. Bayılıyorum size.
Tamam koy.
Yola gitmeseydin.
<laughs> Allah'ıma bakar.
Ne dedim ki?
Kısa kes.
Tamam.
Tamam hadi koy. Evet, adaya veda ediyoruz efendim. Muhteşem ışıklarımızla birlikte yatakları topladık. Mutfağı topladık. Bulaşık makinesini çalıştırdık. Buzdolabını temizledik. Mutfak dolabının kapaklarını sildik. Ondan sonra ne kadar çer çöp varsa her şeyi attık. Evi sil düzen ettik. Hatta en son bir iki tane ayak havlusu vardı. Renkleri hoşuma gitmemişti. Kullandık. Onları da attım makine, yıkanıyorlar.
Ne?
Sabah ayak havlusu vardı ya iki tane.
Ha.
Dışarı girip girerken onları da attım makine, yıkanıyor.
Öbür avluları da basayım hep beraber.
Onları da çamaşırhaneye gönderiyorlar diye ellemedim ben.
Ha.
Burada yıkansa atardım. Yani elimizden geldikçe evi sil düzeni ettik, gidiyoruz. Sabah zaten gelip ekip temizleyecek. Bu arada gerçekten çok da güzel temizliyorlar, bilginiz olsun. Evi aldığımızda da her yer pırıl pırıl. Sadece bana özel değil, bütün villaların temizliği bu şekilde yapılıyor. Ama biz çıkarken öyle aman zaten çarşafı değiştirecekler deyip bir kenara yastığı bir kenara atan bir aile değiliz. Her şeyimiz sil düzen, arkamızdan kimseyi küfür ettirmeyiz. O yüzden de düzenle bıraktık gidiyoruz. Geleceklerde güle güle kullansın inşallah. Yalnız İstanbul'un gözümde nasıl büyüyor.
Bagaj kemerini.
Evet, yine görüyorsunuz muhteşem yeri.
Nerede Şu oraya düzgün şey yaptınız mı?
Çakı çakmak, ayna tarak, 1 metre don lastiği ne ararsanız mevcut.
Kancaya taktım. Tamam, orada bir şey olmaz. Emniyet kemeriyle bavulları sabitliyor.
O ne anne?
Sabitleyemezsin ki onu şu anda.
Atakan'ın ayakkabıları.
Takılacak yeri nerede onu olsun.
Atakan'ın
O koltukların altında da şimdi onu açamayız.
Neredesin görünmüyorsun. Aynen, iyi ki onu da oraya koydunuz.
Koltuğu bir çeksene kendine doğru be.
Neyi? Oturtturdum.
Terliklerini al
Her
Koltuğu önüne doğru
Kadir.
şey benimle birlikte.
almışsınız.
Ben de bagajdayım. Mutlu ailemle güzel bir tatil.
Ben onu şuraya sıkıştırayım yenge.
Ata tam götürme onları, bırak bırak, terlik götürme kız, götür.
E ne giyip de tuvalete gideceksin?
Ay evdeki limona kadar götürüyorlar, ben bunlardan <laughs> öldüreceğim.
Ya tamam da tuvalete falan iniyorsun. Ne giyeceksin ayağına?
Ay ayakkabı mı giyeceğim?
Ben yol boyu hiç işe gitmedim ki. Gittim mi gitmedim.
Tamam, koydum oraya.
Aha da geldi bu sefer.
<laughs> Allah'ım üstüme çanta değil.
Aha.
<laughs> Piknik sepeti değil, annemin çantası üstüme değil.
Gerçekten de çanta düştü. Allah kuş da düşecek. Ay.
Hayır, kuşu Kerem duvara astı bak, o sabit. Ay bu ne biçim yolculuk ya.
Şunu niye böyle yamuk koydunuz ki?
Ne olacak, arkada ezilen var, Kadir ezildi. <laughs> Gerçekten ezildi bu sefer.
Çanta.
Ben onu ayağımın altına alayım.
Ay Rabbim bunun mükafatını al, çekilin de Rabbim beni bir görsün böyle. İnşallah Rabbim bunun mükafatını öbür tarafta bana verir.
Çok fena. He.
Allah sen bilirsin.
Çok fena.
Ay.